Başardık. Ama Zenan'la konuşmalısın. Suat'tan daha kötü durumda.
Zenan, iyi misin? Ama Levent ameliyatın iyi geçtiğini söyledi.
Benim haricimde her şey iyiydi zaten. Ama ben kilitlendim. Hiçbir şey yapamadım. Ona yardım edemedim.
Olabilir. Sen de taş değilsin herhalde.
O masada insanlara can verirken, onları kurtarırken, kalplerini eline alırken izledim ben onu. O masanın kralıyken izledim. Ama aynı masada çaresiz, acıyla çırpınırken görmek.
Aşık olduğun, hayran olduğun, kendine örnek aldığın insanı o halde görmek kolay bir şey değil. Seni anlayabiliyorum.
Desteğin için sağ ol Ela. Ama ne olur daha fazla konuşmayalım.